Her kim rızkının genişlemesini istiyorsa akrabalarını ziyaret etsin şeklinde bir hadis var. Fakat Kur'an'da da birçok ayette ecelin asla ertelenmeyeceği ifade edilmiştir. Bu hadisle bu ayetleri nasıl anlayabiliriz?
Şimdi onu şöyle izah ederler. Hayatın rahat yaşarsın, hastalıklı olmazsın. Yani yatakta geçen ömür ömür değildir. Biliyorsun insanı son derece rahatsız eden bir şeydir. Yani için rahat olur, mutlu olursun, eşine, dostuna, yakınlarına iyilik yaparsan. İyilik yapmasan ne olur? Onlar hep senden kaçarlar. Yani insanlar şöyle bir şey yapıyorlar biliyorsunuz. Birçok kimse eline imkan geçtiği zaman ilk terk ettiği akrabasıdır. Başına sıkıntı geldiği zaman da ilk başvurduğu akrabasıdır. Halbuki tam tersine olması lazım. Tam tersi olması lazım. Eline imkan geçtiği zaman ilk yararlandıracağın kişi akraban olsun ki yarın başın sıkıştığı zaman da yanına gitmeye yüzün olsun. Ya tabii ki burada yani yanlış davrananlar psikolojik olarak bunun sıkıntısını çekeceklerdir. O psikolojik sıkıntı da yani o belki öyle hiç kimsenin yaşamak istemediği bir durumdur.